Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir challenge yapıyoruz. Ve de neden önümde Piper var? Çünkü Piper'ı severim. Piper'a hiç kimse karışamaz. Evet, sadece bunu denemek için Piper koydum. Neyse. Bugün bir challenge yapıyoruz arkadaşlar. Böyle 43 karakterli hesabımda şöyle bir şey var, tamam mı? Bunda kendim bir çark oluşturdum. Çok uğraştım. Bütün karakterim orada var. Şöyle şu koca billura bakmayın siz. Burada gördüğünüz gibi Brawl Stars. Şimdi bu döndürmek diyeceğiz. Şimdi burada bir sürü bütün karakterler var. Arkaya da oyun teması koydum. Çünkü Brawl Stars oyun olduğu için. Şimdi buradan çevireceğiz. Ve de ne geldiğini asla bilmiyorum yani. Şansıma göre. O zaman siz videoyu beğendiyseniz zaten en fazla 2-3 like geliyor. Bu video 10 like falan olursa çok iyi olur. Neyse. Şimdi siz beğendiyseniz videoya başlıyorum ve çeviriyorum. Şu an her şey gelebilir. Yani ne gelir asla bilmiyorum. İçine 1000 kupalı karakterlerimi de koydum. Kaybedersem çok kötü olur. Mesela Edgar, Ali gibi. Şimdi bu ne? Byron geldi gördüğünüz gibi. Şimdi Byron'la oynayacağız. Şimdi Brawl Stars'ımıza girelim. Şimdi şuradan Byron'u seçiyoruz arkadaşlar. Zaten arkada Brawl Stars'ta müzik olduğu için ben müzik koymadım. Byron'umu seçtim. Şimdi üçlü hesaplaşma oynayacağız. Ya da çift hesaplaşma oynayalım. Çünkü üçlü hesaplaşma oynarsak çok uzun sürer. Şimdi çift hesaplaşmaya girdik bakalım. Başlıyoruz. Çok uzun zamandır video atmıyordum. Çünkü üşeniyorum video atmaya ama atacağım bugün. Şimdi yedik. Kim geldi? Frank geldi. Of, çok sıkıntı karakterler gelmiş ama sıkıntı değil arkadaşlar.
Potential satisfaction. Try some snake oil extract.
Şimdi şöyle gidiyorum arkadaşlar. İnşallah Frank kutuları sağlar. Ya önümüzde de hiç kutu yok valla. Frank vur şuna. Tamam, güzel. Şöyle tatlı tavşan emojimi bastım. Şunu aldım. Şimdi ya bak, bizim takım önüme çıkıyor var ya. Adamları ateş edemiyorum. Hep onları şey yapıyorum. O yüzden Byron'u pek sevmiyorum.
Pay for that.
Böyle önüne mi çıkınca tek hesaplaşmada gitmeyen bir karakter. Ya bak ya, dislike attı. Öldür şunu. Tamam, ölmüştü. Al. Ya ölmedi ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Oh.
Buy 1,000, get
Aa, tamam vurdum. Bir tane daha bayram var gördüğünüz gibi. Bu nasıl oynuyoruz? Ha, öldüler lan. 2-2'ye girdik. Dur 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 dur. Hayır dur. Öldük öldük. Tamam. Bir maç 3 dakika falan sürdü ama şu Colette'yi çok gıcık oldum. 7 kupamızı aldık. Cebimize koyduk.
Try some snake oil
Süper. Şimdi gidip bir tane daha çark çevirebiliriz. Böyle bayağı eğlenceli oluyor. Şimdi ya hep bunu beklemek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi hemen şuraya basalım. Döndürelim. Evet, şimdi döndürüyorum. İnşallah güzel bir karakter gelir var ya. Bir maç 3 dakika sürerse çok az çarkı çevirebileceğiz ama birbirlerini çok hızlı öldürürler. Şimdi ne olduğunu hiç bilmiyorum. Böyle daha eğlenceli oldu bence. Grif mi? İdare eder ya. Ama arkadaki sesleri gördüğümüzde hep farklı. Neyse, Brawl Stars'ımıza girelim. Girip seçiyorum. Şuradaydı bu.
Should have read the terms and conditions.
Şimdi başlıyoruz. Ses biraz fazla geliyorsa özür dilerim ama galiba fazla gelmiyor. Biraz az geliyor. Size göre. Yani hep videolarımı izlediğiniz zaman az geliyor ama. Neyse, maçımıza başladık arkadaşlar. Yanımıza Crow gelmiş. Of.
Only the best deals.
Aslında pek de çok sıkıntı karakterler gelmemiş ama Colt biraz sıkıntı yapıyor. Bak bir de tam üstümüzde dolmuş ya. Ben nereye saldırıyorum ki? Neyse, biz kutulara odaklanalım. Ya Crow vursun, önünde kutu var ya. Dur vur şuna. Aa, Amber geliyor. Ne Amber lan? Ben bunu nasıl Amber sandım? Oha, bu arada kostüm şey ya. Çok nadir bir kostüm. Ya adam hep iyileştiriyor. Vur.
Be right with you.
Osuruk gibi maçtı ya. Hem saldırmaya çalışıyorum hem kaçmaya çalışıyorum. Hiçbir şey olmadı. Osuruk gibi. Şimdi devam edelim. Ya hep bunu beklemek istemiyorum valla. Videoyu durdurmayacağım ki. Yani çok az, çok az sürüyor. Zaten tam durduruyorum, neyse. Döndürelim. Bakalım bu sefer ne gelecek. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Hangi tarafa döndüğünü de anlamıyorum hızlı dönerken. Başım dönüyor. Evet. Soru işareti ne geldi? Ne geldi? Bonnie mi? Bak, kırılma sesi geldi. Yani kalbim kırıldı. Bonnie sevmiyordum arkadaşlar. Hastayım da bir de burnumu da çekiyorum yani. Siz de rahatsız ediyorum. Keşke bugün video çekmesim ama. Neyse. Bugün çekesim gelmiş. Bugün çektim. Hadi daha iki maç yaptık.
5% discount on selected items.
Video 6 dakika oldu ya. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Aldım Bonnie'yi. Maçımıza başlıyoruz.
Yeah. Dur bekle dur. Girme. Anne peçete geldi. Evet arkadaşlar, peçetelerimi aldım. Şimdi burnuma karşı silebileceğim. Şimdi başlayalım. Hatta şunu bir sileyim. İnşallah sesi gelmemiştir. Ama bence gelmedi ya. O kadar sesli olmaz zaten. Ay! Bacağım. Bacağımı çarptım ya. Bir şey gözükmüyor ki, anlıyorum. Şu an bacağımla kafamı okşadım. Acısı gitsin diye yani. Öyle bir acıdı ki arkadaşlar. Neyse. Şuna vuruyorum. Tamam, koltukta çok hızlı şey kasabiliriz. Bu iyi. Ama da bütün yükleri alıyor ya. Dur git git git. Tamam. Süper. 300 canla kaçtı adam ya. Şöyle şuna vuralım. Ben var ya böyle işin osuracağım ağzını. Tamam, ultimiz oldu, çok iyi. Bonnie'nin ultisi kuvvetli. Hem atladığınız zaman vuruyorsunuz ya. Dur. Oraya topla atlarsam sadece bir kişiye vuracak, olmayacak. Şimdi şöyle ultimi tutuyorum. Tak. Tak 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 tak. Ya ya. Gir şuna. Hadi vur. Hadi ya. Ben bunu niye kovalıyorum ya? Üf, kafacığım. Tada. Başımın belası. Hayır hayır, ulti atma. Ya ulti atma işte. Ya ben böyle koltuğun ta neyse. Devam edelim arkadaşlar. Osuruk gibi maç yani. Zor gibi gidiyoruz şu an. Şuradan çıkalım. Şuna basalım. Bir de bütün gün bunu bekleyeceğim var ya. Neyse. Evet. Bir daha giydik. Bastık. Hadi. Evet evet, ne geliyor arkadaşlar? Geldi geldi, bir şey geldi. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi be. Ne gelse böyle şeli meli ulti doldursak, pusu kursak. Bo. Bo da fazla buraya aslında. Bo da sıkıntı olmadı aslında. Şimdi girdik Brawl Stars'a. Bo'muzu çekelim diyeceğim. Şu bağlanırsa tabii. Tamam. Şimdi gidip boğumuzu çekebiliriz. Bo nerede lan? He, şurada. Çektim boğuyu. Bununla girelim. Bu daha güzel bir kostüm. Evet, girdim. Evet, oyuncu aranıyoruz. Oyuncu aranırken de videoyu okuldaki kankalarım dışında başka kişiler izliyorsa abone olsalar da çok güzel olur. Ve sık sık video atmaya başlayacağım, söz.
Ama bana sadece video önerisi verin. Ben öyle atarım yani. Şuna bak, adam bin vuruyor. Dynamic var. Şöyle gidelim. Oo, şu ağzına osurdum ama. Tamam. Ya hep duvardan adamdan almışlar. Mantıklı aslında. Ama ben bir geliyorum abi. Dibimde bir sürü adam var. Yani duvardan karaktersen ölüyorsun. Duvardan almasan ya ben ne yapayım burada yani. Şöyle vur. Adam tek atacak. Ya Dynamic. Ya her tarafından sıkıştırılıyoruz ya. Ya var ya. Ya sen de senin kullanacağın aksarda olsun. Ya ağlamak istiyordum. Oyunda ağlamaya çalışıyorum. Biraz daha sinir etseler gerçekten ağlayacağım ama. Abi ben kime vurayım ya? Al al al. Öldüm. Sen de öyle, hadi maç bitsin. Video çok uzun oldu. Ya da hayatta kal ya, bari bir maç kazanalım lan. Ne yapıyorsun? Tamam. Ya anca hasar yiyorum. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Charlie gel buraya. Ya Charlie git. Yok git git. Ya canım az önce de kovalıyorlar var ya. Öf. Keşke maç çok hızlı bir şekilde bitse ya. Al al al. Attım ulti, tam güzel. Oraya gelen osuruk kardeş. Şöyle Spike'ımıza vuralım ama Spike yüksek hasar vuruyor ya. Hayır hayır hayır, dur dur dur. Koruyayım kardeşimi. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kazanamayız, kazanamayız. Kazanamadık. Son anda kaçıyorlar ya. Neyse. Buradan da 7 kupa kazandık. Bayağı iyi. Kazanma serisini 8 oldu. Dur bir daha bunu silmeyeceğim. Neyse hadi geçelim arkadaşlar. Artık keseceğim yani, video uzun olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi döndürmeye devam ediyoruz. Bastım. İnşallah süper bir şey gelir artık yani. Bak bu iyiydi. Byron idare eder gibiydi. Diğerleri osuruk gibiydi. Şimdi hadi. Son bir maç falan yapabiliriz. Maç uzun olmazsa bir tane daha yaparız. Aynı karakter geldi. O yüzden bir daha çeviriyorum. Hep de en kötülerini vermeye çalışıyor. Evet. Evet. Ne geldi? Ne geldi? Süper bir şey gelsin. Hadi hadi hadi. Hadi 3 dakikalık bir maç yaparız. Ben de mi? Ya abi bir kere güzel karakter vermedin ya. Spike falan gelseydi be ya. Neyse. Gidiyorum şuradan. Gidiyorum gidiyorum ben de. Tamam, çok hızlı bir şekilde oynamam lazım. Hemen oynayalım. Hadi maç bul artık.
Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi be, hadi be, hadi be. Tamam. Güzel. Dynamic. Kolay çok düşük. Belki yeneriz.
Try my special candy.
Koş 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 koş. Alkışı masaya atalım. Senin kafanı ne yapacağız? Arkadaşlar. Tamam canlandı canlandı, süper. Şöyle vuralım. Bak hemen ölürse var ya gidip gaza kendimi intihar edeceğim var ya gerçekten. Şöyle alkışımı alalım. Hadi Dynamic, hadi hadi. Dynamic. Ne yapıyorsun? Ya. Bibi Bibi. Şöyle. Ya ben gidiyorum.
What do you care
Ya vallahi kendimi öldür lan beni. Öldür lan. Öldür oğlum, öldür ya.